El yazısı el ile yazılıyorsa ve normal yazı da el ile yazılıyorsa neden ikisi de aynı şey değil? Yazıyı icat edenler bilir onu ya. Sümerliler miydi onlar neydi? Ha ha ha. Dilimizi bilmeden ısırdığımızda canımız yanıyorsa, bilerek ısırdığımızda neden canımız yanmıyor? Beynimi yakan cinsten bir soru. Ha ha ha. Telefonun kamerası yuvarlaksa neden kare çekiyor? Canı öyle istediği için. Ha ha ha. Aslında hepimizin yaşamak için kalan süresi iki dakika. Sadece nefes aldığımızda bu süre yenileniyor.
Kankiloton bu ne böyle, harbiden de beynim yandı.
üç tane zihin okuyucu birbirlerinin zihnini okumaya kalktığında hangisinin zihnini okumuş olurlar?
Oo, bu soru çok kritik.
Oda spreyi insana zararlıysa insan parfümü odaya mı zararlıdır?
Bu da ne ya, beynim yandı yine.
Melekler tuvalete giremiyorsa tuvalette yaşarsak ölümsüz mü oluruz?
Yaşayabilirsen olursun belki. Bir dene bakalım.
Asansöre girilir mi yoksa binilir mi?
Asansöre gibinilir. Asansöre gibinilir.
Bilgisayarı kapatırsak bilgi saymaz mı?
Saymaz. Saymaz kanka, saymaz. Aynen. Vın.
Telefonların şarjı bittiğinde güç açma tuşuna basılı tutunca nasıl şarj yok yazısı çıkabiliyor?
Şarj yok ama görüntü var. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum.
Zeytinyağı zeytinden yapılıyorsa tereyağı terden mi yapılıyor?
Evet, bundan sonra yeme bence.
Meyveler normalde iki üç günde çürürken ağacın dalındayken neden aylarca çürümez?
Aylarca mı? Senelerce çürümez. Haha.
Kilidini açarken en çok gürültü çıkaran yöntem onu sessizce açmaya çalışmaktır. Okyanus teknik olarak çorbadır çünkü içinde hem et, hem sebze hem de tuz var. Beyniniz aslında kuyruğunuzu nasıl oynatacağınızı biliyor. Sadece bir kuyruğa sahip değilsiniz. Ya uyku bizim doğal halimizse, uyanmamızın sebebi rüyalarımız için veri toplamaksa? Ağaçlar başka bir ağacın tohumundan oluşuyorsa ilk ağaç nasıl oluştu?
İlk ağaç oluşmamıştır bence ya. İlk ağaç direkt spawn olmuştur.
Okyanusların yüzde beşini keşfettiysek keşfettiğimiz kısmın okyanusların yüzde beşi olduğunu nereden biliyoruz?
Herhalde sallıyorlar. Bence sallıyorlar.
Civcivler yumurtadayken nasıl nefes alabiliyor?
Çok kritik gerçekten.